Evet arkadaşlar, şimdi World Box diye bir oyunumuz var. Oyunu bilenler olabilir, bilmeyenler de olabilir. Şimdi World Box'ta ben köyler oluşturacağım. Krallıklar falan oluşturacağım. Savaş yapacağım. Ara sıra böyle krallıklara falan <laughs> ırkçılık yapacağım. Neyse. Şimdi çok uzatmadan başlayalım. İlk önce şuradan normal insan koyacağım. Buraya koyayım. İki tane koyayım hatta. Nereye gidiyorlar? Nereye gidiyorsunuz bak. Heh.
Merhaba.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben burada World Box'ta şöyle şuraya da bir tane köy oluştursunlar. Oluştursanıza. Aa! Oluşturmuyorlar. Hadi. Oğlum. Oha, 6 olmuş. Lan. Hadi ya, hala gelmiyor. Oha. Oo, çok fena gelişti bu. Şimdi bura 6, bura 6. Buraya da bir şey yapacağım. Hatta yok, şu turuncu alana yapacağım. Koy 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 koy. Ya abi biraz daha gelsene. Yok. Bunlarda kafa yok. Bunlar 1 milyon kişi olmuşlar, hala köy kurmayı bilmiyorlar. Heh, nihayet. Ucube köyü. Şaka şaka. Neyse zaten <laughs> Ucube köyü ya Ucube köyü gibi. Ben ona Ucube köyü diyorum. Bu arada işte Brawl Stars oynayayım mı? Yani size böyle videolara atacağım. Brawl Stars'ta video çekebilirim. Yani Brawl Stars çekeyim mi? Çekeyim değil mi? Neyse işte Brawl Stars'ta genelde oynama videoları çekeceğim. Böyle detay videoları falan, böyle gizemler falan, öyle şeyleri çekmeyeceğim. Direkt oynayacağım. Hayra falan gibi ya da Todix falan gibi. Onları biliyorsunuzdur herhalde. Neyse. NATO mu? NATO ne oğlum? NATO ne? Oğlum. Bu ne abi, NATO? Lan? Oğlum NATO'nun kralı niye kızgın? Bakayım ne oluyor NATO'da. Bir dakika bakayım. Oha, ne oluyor oğlum, savaş çıkmış NATO'da. NATO. NATO var burada.
Huu. Uçtu. Buradakilerin haberi bile yok. İşte şimdi kaç ülkemiz oldu? 1, 2, 3, 4, 6 tane. Şuraya da koyalım bir tane. Burası boş kaldı. Şimdi arkadaşlar buraya da koyduğumda savaşları başlatacağım. Şuraya ülkeleri koyalım. Ne ülkesi ya? İnsanları koyalım. Hadi. Koyulmuyor ki. Ya koyuyorum, ülke oluşturmuyorlar. Bak. Kesin. Abi 1 milyon tane. Oh. Oo, bu ülke güçlü olacak. Şimdi burada çok kişi var. Şurada yok. Şurada şu ortaya koyayım biraz. Aha tamam. Direkt oluştu. Neresi bu? Tamam ben zaten savaşa başlayacağım demiştim. Şimdi başlayalım savaşa. Şimdi savaşa başlayacağım. Şuradan şuraya gelirim. Düşman yok. Savaş nerede? Savaş. Dur, savaşsınız. Oo, sınırlar da genişlemiş be ya. Baya. Ha bak, bu sataşan gibi. Şimdi nereye saldırsın bu? Buraya saldırsın. Tamam. Şimdi bu bir de buraya saldırsın. Ondan sonra bu buraya başlatsın. Ondan sonra bu buraya başlatsın. Ondan sonra bu buraya başlatsın. Ondan sonra bu buraya başlasın. Bu buraya başlasın. Bu buraya başlasın. Ne oluyor? Dünya savaşı çıkmıştır. Şimdi bakalım neler oluyor. Aha, savaş çıktı, savaş. Şimdi bakalım. Aha, savaş savaş. Bak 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 nasıl savaşıyorlar. Allah. Çok fena savaş çıktı orada. Şimdi bak. O kırmızıların kralı kızgın. Kırmızılar.
Bunu kaynatma şu.
Kırmızılar burada. Oha, buradan buraya mı gelmiş bu? Bir dakika, bunlar krallar mı savaşıyorlar şimdi? Yok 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 yok, bekle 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 bekle. Kralla savaşmalarına izin vermeyin. Uçun siz. Heh.
Fazla oldu. Ben krala yapmak istememiştim ki. Aa, ana, ana. Bura gidiyor gidiyor. Bekle bekle, ben şimdi siz görürsünüz. Buna savaş mı açıyorsunuz? Oh! <laughs> Çok güzel oluyor. Of! <laughs> Abi. Kötü oldu biraz bu. Gerçekten şu an bu ülkeyi tutan arkadaşlarımız varsa onların için kötü oldu. Tamam. Şimdi bak burada da savaş çıkmış. Manya filan. <laughs> Bunlar hala bir şey yapıyor. Burada. Oha <laughs> koca. Lan lan. Ne yapıyorsun? Oo, bunlar. Uf, şurayı ne yapmışım ya? Resmen adamların yerini yok ettim abi, özür dilerim ya. Ne yaptım ki ben? Neyse. Biraz da şuraya yapalım. Lan sen hiç kimseye ucube. Ucube. Sen hiç kimseye savaş açmamışsın. Ya ben sen... 9 kişi kaldı. Yuh. Bir anda 9 kişi kaldı. Şimdi. Lan Ruto'nun adı değişmiş. NATO olmuş. Hayır. NATO'nun adı değişmiş. Ruto olmuş. Bu ne ara Ruto oldu? Bir dakika. Acaba ben yanlış mı okumuştum? Acaba NATO muydu? Acaba NATO muydu? Şimdi. Aa, buradaki yangınlar sönmüş. Ya sadece şuradaki ağaçlar falan yanıyor. Neyse şimdi. Oo, şura hala yanıyor ama biraz da. Ana evler yanıyormuş. Ev yanım. ASMR. Lan orada büyük bir savaş çıktı. Düello atıyorlar. Değil mi? Oğlum. Şimdi. Ana burası gidiyor. Burası gidiyor. Bekle bekle bekle.
Şu Nana'na bir yardımcı olayım, hemen geliyorum.
Allah dal dal dal.
Keremciğim, ödevin var mı? Ödevin var mı?
O sıkıntılı.
İnsanlar nerede?
Ya arkadaşlar kardeşim geldi. Kusura bakmayın.
Edis konuşma. Neyse. Tamam. Şimdi. Heh, bura gitti. Oo, çok güzel oldu. Oo, ben bu arada şu an haritayı yok ediyorum. Patlat patlat patlat, çok fena şeyler olacak galiba. Çok fena şeyler olacak. Çok fena şeyler olacak. Çok fena şeyler olacak. Vallahi diyorum çok fena. Çünkü şu an ne yaptığıma bakın. Biraz fazla çok fena dedim. Neyse. Bura kötü oldu. Köy yıkıldı. Oo, kaç köy kalmış? Oo, köyler azalmış. Lan. Bu nasıl orman yangını? Abi. Yok, böyle orman yangını yok. Ama neyse, ben buraları hala yok edeceğim. Oo, çok az kötü oldu. Vallahi kötü oldu. Ne oluyor? Ha, siliniyor. Ben silmesini istemiyorum ki. Bir dakika, biz toprağın içine dalmışız. Yuh. Lan bu ne? Ana, kedi var burada. Dur lan, ben bu kediyi koruyacağım valla. Kedinin yanına su koyacağım. Hop. Ana, kedicik. Kedicik suda yüzüyor. Ay, çok tatlı. <laughs> Neresi tatlı? Neyse. Aslında tatlı ya. Yeşil gözlüymüş. Aa, kedi suyu sever miydi? Ana, burada insan var. Şu kediye baksana insan. Bak, kediyi oraya fırlattım. İnsanı da şuraya fırlatayım. Şimdi bu insanı buraya fırlatayım. Bu insanı buraya fırlatayım. Ben bu insanları öldürüyorum. <laughs> Uf. Kedicik. Aa, hadi. Kedinin yanına git kanka. Kediyi de senin yanına gönderelim. Ay, bunlar niye uyuşmuyor?
Neyse ben niye bununla ilgileniyorum haritaya oğlum. Ben buraya vallahi ateş koymadım. Ne olduysa. Dur niye ben bunu koydum? Şimdi ateş koyayım mı? Hatta bir daha deprem. Bak şu an dünyayı kıyamet yapıyorum bu arada. <laughs> Anlamışsınızdır zaten. Bu ne? Dünyanın ilk halinden son haline. Allah! Bir dakika, kedi inşallah ölmemiştir. Kedi. Kedi nerede? <gasps> Kedi. Ana. Aa orası köy o. Aa dur dur, ülke olmuş. Kaç ülke kalmış? Aa buraya yeni bir ülke yapıldı. Bekle lan. Buralar çok verimli değil miydi? Biraz fazla verimli. Hatta biraz da ateş koyayım şöyle. Lan ne yapıyorum ben? Ben ateş seçmemişim ki. Jos, yangınlar, alevler, yıkılsın. Avka köyü patlasın. Ana gidiyor gidiyor. Bekle ben bunu daha da gidiyorum. Lan. Hayır gitme. Ben seni gidirmeyeceğim hatta. Ben sana yardım edeceğim de ben bu toprağı ne hale getirdim. Şurada da temiz topraklar var. Jos şeyi öldürdüm, kralı. Arkadaşlar. Solar Smash'e mi gireyim? Ay. Solar Smash'e gireyim mi? Gireyim mi? Söyleyin. Brawl Stars'a da girebilirim, Solar Smash'e de. Solar Smash sevenler like atsın, Brawl Stars sevenler abone olsun. Of şuralar da temizmiş. Temizlensin. Şurada yapalım. Uuu, fena oldu. Açık. Köydeki simsiyah kül olmuş ev. Şimdi ben buralara asit koymam mı? Bak. Lan oğlum asitin olduğu yere niye?
Yuh. Asete şey yapıyorlar. Bekle. Şimdi en kötü toprak hangisi? Alev mi? Bozulmuş mu? Bozulmuştur herhalde ya. Bir bakayım. Bozulmuş kötü. Alev nasıl bakayım bir de. Alev daha kötü bence. Bozulmuş en azından Türkiye'de bulabilirsin. Arkadaşlar bu arada biz fazla yok ettik. Şimdi arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu gariban çadırından ayrılmış insan için.